Yine acı yine dert Yine keder anneciğim inan ki bu çok farklı Ellerin olmuş yarim Elleri tutuyor Başka piçin elini Kaldıramıyorum lan Dünyanın çilesini Gözleri harbiden Çok içten bakıyordu Lafta değil mi işte Hani çok seviyordu Sözde benim için o her gece ağlıyordu en son gördüğümde ben Kahkaha atıyordu kahpe dünyanın kahpe İnsanları var tabi seviyorum sözleri Çok boşmuş anladım ki hele o gülüşleri Böyle bağladı beni terk edip gitmeseydi Varlığı yeterliydi param yok pulum yok Zengin değilim evet aslan Hadi sen git şimdi Başka kalpleri fethet et. Herkesten her şeyden Nefret ettim sayende Sevdim ben tek suçum Bu muydu söylesene Yalanı dolanı Kattın sen sevgimize töbeler olsun ki Bir daha sevmem ben de ilk gülüş son ölüş gibidi hikayemiz Sen yoksan inan ki Vardır bir sevgimiz Mutluysan ne yapalım mutluluklar dileriz Allah'a emanet deriz çeker gideriz lay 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 lay